Bismillah.
Kıymetli hocam, merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk, sağ olun.
Hocam, gençlerin, annelerin, babaların, eğitimcilerin zihninde pek çok soru var ve bu sorulardan bir tanesi de, bir tanesini de müsaadenizle ben size sunmak ve sormak isterim. Ee, sanıyorum içinde bulunduğumuz çağ genel anlamıyla çok fazla çeldiriciye maruz kaldığımız bir çağ olarak yorumluyoruz. Sanki insanlığın geçmiş yıllarında hiç çeldirici yokmuş gibi, insanların e, uğraştığı sıkıntılar yokmuş gibi bazen ateş düştüğü yeri yakar misali sadece bizim canımız yanıyor diye düşünüyoruz. Ancak gençler güçlü referanslar istiyor, karşısında güçlü örnekler istiyor ve bu noktada da İslam'ı yaşadığını düşünen insanların Kur'an'ı sadece özel gün ve gecelere, belki sadece cenazelere e, özel bir kitapmış gibi açıp okumaları, onu bir kaynak kitap gibi düşünmemelerini e, sağlamaya neden oluyor. Burada bir hata var evet, ama dilerseniz gençler özelinde konuşalım bunu. Kur'an gençlere ne söyler?
Evet, çok güzel bir konu, güzel bir şekilde soruya dönüştürdünüz, sağ olun, var olun. Kur'an gençlere aslında çok şey söyler. Yani sadece gençlere değil, yetişkinlere de çok şeyler söyler. Gençleri anlayabilme noktasında bilgi edinsinler diye. Şimdi şunu bilelim ki Kur'an-ı Kerim öylesine bir kitap ki her bir peygamberin yaşadığı hayatıyla ona eşlik eden bir mucizesi var ki bu mucize onu diğer insanlara karşı üstün hale getirir. Hazreti Musa'nın elinde çağında çok popüler bir şey olan sihirbazlığı, sihirbazların ürettiği sihirleri yutan bir asası var. Bir ejderhaya dönüşen attığı zaman yere. Dolayısıyla o Hazreti Musa ile hep beraber olmuştur. Ama Hazreti Musa Rabbine kavuşunca boynu bükük bir dal parçası. Hazreti İsa döneminde tıp ilmi çok ilerlemiş durumdaydı. Ama Allah ona mucize olarak eliyle sıvadığı yerlere şifa veriyor idi. Fakat Hazreti İsa yoksa o şifa da söz konusu değildir. Ancak öylesine muhteşem bir mucizedir ki Kur'an-ı Kerim, Peygamberimizin hayatında nice insanların akıllarına takılan, yaşadıkları hayatta kendileri için zorluk teşkil eden hususlara şifa ve çare olacak ayetler indirerek Rabbimiz peygamberini desteklediği gibi ondan sonra da ona inanan müminleri kıyamet sabahına kadar sahipsiz bırakmayacak bir rehber olarak kalmıştır. Diğer mucizelerden farkı şudur: Peygamberimiz Rabbine kavuşsa bile Kur'an-ı Kerim aramızda yaşamaya devam edecektir. Çünkü onun sahibi Allah Teala'dır. Şimdi dediniz ki işte çeşitli sıkıntıları oluyor gençlerimizin. Gençlerimizin sıkıntısı sadece bu zaman dilimine has değil. Ancak şu zaman diliminin sadece gençleri değil, hepimizi gerçekten kuşattığı, abluka altına aldığı bir bilişim çağını yaşamamız hasebiyle şimdiki gençlerimiz her zamankinden daha çok ilgiye, desteğe, yardıma muhtaçtır demeli. Dolayısıyla yani bugün için onları bilgisayarın, internetin, diğer kitle iletişim araçlarının adeta bir esaret altına alıp da bir bağımlılık haline getirdiği şu ortamda, yani Kur'an-ı Kerim ile irtibatı da bir insanın hakikaten gittikçe azalıyor. Onu bir kırabilsek şunu göreceğiz ki Kur'an-ı Kerim gençlere çok şeyler söylüyor. Ayet-i kerimelerin satırları arasında çok bize mesajlar var. Ben şunu söyleyebilirim. on bir yerde gençlikten, gençlerden bahsettiği kelimelerle Yüce Rabbimiz feta kelimesi, siz de bilirsiniz ki Arapça genç demektir. Feta kelimesinden türeyen çeşitli kelimelerle on bir yerde gençlere direkt olarak bahsederek mesajı var Cenab-ı Hakk'ın ve peygamberlerin gençlik dönemlerini anlattığı kıssalarla da, bu da çok önemlidir. Kur'an-ı Kerim'in farklı surelerinde çok ciddi manada bize, hepimize, bu arada tabii ki gençlere mesajlar veren ayet-i kerimeler. Dolayısıyla biz Kur'an'da gençler ve gençlik değerleri nelerdir diye bir soruyla yola çıksak, Kur'an-ı Kerim'i Fatiha'dan başlayarak Nas suresiyle bitecek şekilde bir okuma efendim serüvenine sahip olsak, Göreceğiz ki Yüce Rabbimiz bize gerçekten Kur'an-ı Kerim'in içinde Hazreti Adem'den başlayarak onun evlatlarından, evlatlarının taşıdıkları psikolojiden, haleti ruhiyeden bahsederek bir şeyi ortaya koyuyor. Nedir ortaya koymak istediği? İnsanoğlunun nefsinde, benliğinde, egosunda gizlenmiş olan bazı kötü fıtri özellikler var. Hasedin, çekememezliğin insana kardeşi kardeşe öldürtecek kadar bir yıkıcı tahribat sağlayan, veren bir özellik olduğunu biz Hazreti Adem'in iki evladında göreceğiz. Yaşadıkları o macerada Kabil'in kardeşini <clears throat> öldürmesindeki en önemli faktör çekememezlik duygusu. Bunu biz o iki Adem'in oğlunun kıssasını, başlarından geçen hikayeyi ehli kitaba da insanlara da anlat ey Habibim diye Maide suresinin yirmi yedinci ayetinde bulacağız. Bunu okuyan bir genç kardeşim içindeki bu duygunun farkında olmasını sağlayabileceği en önemli dersi onlardan alabilir. Sonra devam edelim. Efendim, e, Hazreti Nuh'un oğluyla yaşadığı diyalog var. Yani bazen e, günümüzdeki karşılaştığımız olaylarla çok benzerlik arz ettiğini düşünüyorum. Babası yalvarıyor, oğlum gel sen de bin bizlerle birlikte gemiye. Hayır diyor. Oğlum tufanda kaybolursun. Hayır diyor, ben dağlara çıkarım, kendimi kurtarırım canımı diye söylüyor. Ama dağları da altına alacak o tufanın farkında olmadığı için boğuluyor. Bir babanın duygularını anlatıyor bize mesela. Bir babanın duygularını anlatırken genç bir insan ancak baba olduğu zaman bu duyguları gereği gibi hissedebilir ama orada baba evlat diyaloğunu, yavrusuna hitap ederken ya buneyye dediğini biz Kur'an'dan öğreniyoruz. Bakın bunu bize Allah Teala bu ayetleri her birini mesaj yüklü olarak sunuyor. Sonra geliyoruz mesela Hazreti İbrahim'in evlatlarıyla olan muamelelerini görüyoruz. Hazreti İsmail'in yüz yaşına yakın bir zaman diliminde dünyaya gelip de ona evlat olduğunu ama buna rağmen Hazreti İbrahim'in İsmail ile olan efendim Bir baba oğul e, babacığım diye hitap edişini görüyoruz. Velhasılı kelam bizler Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim'in bir genç olarak haddi zatında e, tevhid ehli olarak müstesna özellik taşıyan bir peygamber olduğunu, e, ondan sonra gelen peygamberler olarak Hazreti İsmail'in teslimiyetini, Hazreti Musa'nın efendim bir delikanlı psikolojisi olarak bize sunduğu özellikleri, kendisini çağıran e, kabilesinden birisinin çağrısına icabet edip de efendim kavgaya karışması, sonra istenmeyen olaydan dolayı çok pişman olması, çok üzülmesi, Allah'tan affını dilemesi, hep böyle günümüz yaşantısıyla bağlantı kurulabilecek, aynileştirilecek şeylerdir. Ve Hazreti Musa'da biz farklı bir güzellik, bir özellik görüyoruz ki kardeşini çok düşünüyor. Allah'ım, kardeşim benden daha güzel konuşur, daha akıcı konuşur. Sen e, ona da peygamberlik ver, bizi birlikte gönder Firavun'a diyerek Allah'tan kardeşi için de peygamberlik vazifesini isteyen gani gönüllü bir insandır Hazreti Musa.
Evet.
Ve farklı bir özellik olarak bize yansıyor. Ve sonra bakıyoruz mesela Hazreti Musa'yı zikrettikten sonra onun kardeşiyle olan e, münasebetleri, diyalogları, bunlar hep Kur'an-ı Kerim'de geçer. Hazreti Musa'nın Hızır Aleyhisselam'la olan yolculuğunda sabredemeyip itiraz edişleri ve bu konudaki e, işte sabırsız tutumlarının, e, sebat noktasındaki eksikliğinin daha pek çok görülebilecek harikulade halleri yaşamalarına engel teşkil ettiğini söyler Peygamberimiz. Mesela bunları biz Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz. Bir ikili daha görüyoruz. Hazreti Davud ile Hazreti Süleyman. Bu baba oğul, hükümdar baba oğul, varlık sahibi baba oğul ama Allah'a şükrü hiç geri bırakmayan ve babasına annesine hürmeti hiç elden bırakmayan bir Hazreti Süleyman görüyoruz. O kral, hükümdar Süleyman aleyhisselam, beni salihlerin arasına kat ey Rabbim diye salihlerden olmayı istiyor Allah'tan. Ve biz yine Kur'an-ı Kerim'de şunu da görüyoruz. Kur'an-ı Kerim Bize Ashab-ı Kehf'ten bahsediyor ve Hazreti Meryem gibi bir Ali İmran, İmran ailesinin kızından bahsediyor. Yine Hazreti Musa'nın kayınpederi Hazreti Şuayb'ın kızlarından bahsediyor. Diyebiliriz ki kız olsun, erkek olsun, bir genç için Kur'an'da onlara örnek teşkil edecek bütün özellikler gerçekten bu peygamberler aracılığıyla veriliyor. Ama çok kısaca şunu da eklemek isterim ki, kıssaların en güzeli diye vasıflandırdığı bir surede, kıssada Hazreti Yusuf'un hayat hikayesini anlatıyor. Ve gerçekten bir insan için karşılaşabileceği en zor sınavlardan birisini Hazreti Yusuf'un yaşadığını, e, ama ne kadar namuslu, ne kadar iffetli, ne kadar hayalı, bir erkekte de bütün bu duyguların, bütün bu özelliklerin ne kadar müstesna güzellikte de ortaya konulabileceğini bize Hazreti Yusuf kıssasıyla Rabbimiz Teala anlatıyor. Bir insan Hazreti Yusuf'u özenerek okuyacak olursa, dedik ya baştan sona, dikkatle, ben de Hazreti Yusuf gibi Allah'ın övdüğü, kendisini koruması altına almayı hak edecek o iffeti kendisinin istediği bir kişi olmak istiyorum diye bakarsa, Allah Teala nasıl ki Hazreti Musa'yı sahip çıkıp affettiği gibi, Hazreti Yusuf'u koruduğu gibi onu da, o genci de koruyacaktır. Hiç şüphemiz olmasın. Dolayısıyla biz Kur'an-ı Kerim'de bu örnekleri görüyoruz. Hazreti Yusuf'ta sadece bu iffet, bu haya, bu namuslu davranışın yanında sadece bunlar yok. Başka özellikler de var ki, mesela kendisini kuyuya atan kardeşlerini Hazreti Yusuf kendisiyle karşılaştıklarında ayıplamamıştır. Ee, aksine sahip çıkmıştır. Ve fakat bunun en güzel örneğini babasıyla buluştukları ortamda bana anlatır mısın başından geçenleri diyerek babası Hazreti Yakup sorunca kardeşleri pür dikkat Onu kendilerinin kuyuya atıp atmadığını söyleyecek mi diye böyle beklerken Hazreti Yusuf ne kardeşlerinin kendisini kuyuya attıklarından söz ediyor ne de hapishaneye düştüğü zaman dilimi öncesinde yaşadıklarını. Bunların hiçbirisinden söz etmiyor ve gerçekten kardeşleri orada bir kez daha gözlerinde Hazreti Yusuf'u çok büyük bir mertebeye oturtuyorlar. Ee, kralın kendisini danışman olarak atadığı günden sonraki hikayesini anlatıyor.
Hı hı.
Yine Hazreti Yusuf'ta biz şunu görüyoruz mesela. Bütün olumsuzluklara rağmen Hazreti Yusuf hapishanedeki günlerinde hayatını, günlük hayatını üçe bölerek e, istirahat, ibadet ve insanlara tevhidi, Allah'ın birliğini anlattığı bir zaman dilimi oluşturmuş. Hazreti Yusuf, dini anlatanların da en güzel örneği olarak bize böylece bir misal teşkil etmiştir. Kısacası bitirelim, toparlayalım sözlerimizi. Aslında Kur'an-ı Kerim'de gençlerden gerçekten çok etkileyici ifadelerle bahsediliyor. Bu gözle okuyacak olursak gençler için çok müstesna dersler çıkaracağımız nice ibretler.
Evet, hocam çok teşekkür ediyorum. Burada tabii e, belki şifa niyetine böyle küçük küçük hap niyetine bilgilerle siz bize bir ufuk açtınız. Buradaki anekdotlar genç arkadaşlarımızın mutlaka not alarak arka planını incelemesi, araştırması gereken anekdotlar. E, bunların bilgisine mazhar olunduğunda da insanın önüne hakikaten ufuk açıcı bilgiler sunacağından da kuşkumuz yok. Sözün özü diyoruz ki Kur'an gençlere aslında çok şey söyler. Ama yeter ki Kur'an'la konuşmayı bilelim, onu dinlemeyi bilelim, onunla hemhal olmayı öğrenelim ki bize bir şeyler aktarabilsin Kur'an, rehber kitabımız, mübarek Kur'an.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Yüreğinize, dilinize sağlık.
Çok sağ olun. Ben de teşekkür ederim. Siz de sağ olun.
Sağ olun.